Yukarıda verilen eşleştirmelerden hangileri doğru değildir? Golgi salgı yapmak doğrudur. Leukoplast nişasta depolamak doğru. Granülsüz endoplazmik retikulum yağ sentezi yapar, doğrudur. Kloroplast ATP üretimi doğrudur. Mitokondri hücre içi sindirim demiş. Evet, bu doğru değildir. Ne olacak? Cevap 5 olacak. Yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Bir araştırmacı cam huninin ağzına aşağıdaki şekildeki gibi yarı geçirgen bir zar geçirilmiş ve içerisine %40'lık glikoz çözeltisi koymuştur. Daha sonra cam huniyi %10 glikoz çözeltisi bulunan kaba daldırmıştır. Evet, yukarıda verilen deney düzeni ile ilgili bir süre sonra araştırmacı 1-2-3 yorumlarından hangilerini yapabilir? İki ortamın yoğunlukları eşitlenir. Yani glikoz da su da geçebildiği için evet diyoruz. Cam kaptaki glikoz miktarı artar demiş. Camda kapta %10'luk, içeride %40'lık. Evet, yani huniden dışarı doğru çıkış gerçekleşecek. Glikoz miktarı artacak. Cam hunideki su miktarı azalır demiş. Cam hunideki su miktarı artacak. Azalmayacak. Yani cevap hangileri doğru olabilir dersek 1 ve 2, yani C seçeneği olur. Arda hipotezin özellikleriyle ilgili çalışma kartları hazırlıyor. Buna göre Arda numaralı kartları hangilerinde hata yapmıştır? Şimdi problem ile ilgili geçici çözüm yoludur. Doğru. Gözlem ve verilere dayanır. Hipotez kesinlikle doğrudur. Kontrollü deneylerle denenebilir olmalıdır. Evet, bu da doğru olması gerekir. Değişmez gerçeklerdir. Asla hipotez öne sürülen görüş demektir. Yani öne çıkan, sürülen, ileri sürülen bir görüş demektir. Yani hangisinde hata yapmış? 4'te hata yapmış. B seçeneği sorumuzun doğru. Aşağıdaki tabloda pordan geçebilecek büyüklükteki moleküllerin hücre zarından geçiş sırasında kullanılan ve görev yapan yapılar gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z ile gösterilen hücre zarından madde geçişi yöntemleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi taşıyıcı protein var mı? Var. ATP tüketimi var mı? Var. O zaman bu aktif taşıma olabilir mi? Olabilir. Evet, taşıyıcı protein var. O zaman ATP tüketilmiyorsa demek ki bu difüzyondur. Z, taşıyıcı protein yok. Taşıyıcı protein yok. ATP tüketimi yok. O zaman bu da ozmoz olabilir. Evet, bu da ozmoz olabilir ya da basit difüzyon da olabilir.
Basit difüzyon ya da şuna kolaylaştırılmış difüzyon diyelim diğerine. Evet, buna göre şimdi ne dedik? Aktif taşıma dedik bir için. 2 için ne dedik? Kolaylaştırılmış difüzyon dedik. 3 için ne dedik ya da Z için? Ozmoz dedik, basit difüzyon dedik. Evet, basit difüzyon. Cevap B seçeneği olur. Bir bitki hücresi yaşlandıkça 1-2-3 niceliklerinden hangilerinde artış gözlenir? Koful büyüklüğü artar, çeper kalınlaşır, sitoplazma miktarı azalır. 3'ün olduğu seçenekleri atarız. 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. İnsanın akyuvar hücreleriyle olgunlaşmış alyuvar hücrelerinde aşağıdaki olaylardan hangisi ortak olarak gerçekleşebilir? Evet, şimdi olgunlaşmış alyuvarda organel olmuyordu. Şimdi protein sentezi ortak olarak gerçekleşmez. DNA replikasyonu gerçekleşmez. Fagositoz alyuvarda gerçekleşmez. ATP sentezi alyuvarda da akyuvarda da ortak olarak gerçekleşebilir. RNA sentezi görülmez. Evet, cevap D seçeneği olacak. Aşağıdaki şekilde X organelinin metabolik faaliyeti gösterilmiştir. X organeli ile ilgili 1-2-3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Glikoz ile proteini birleştirmiş glikoprotein. O zaman X organeli nedir? Golgi'dir. Hücre zarının büyüklüğünü sağlamada görevlidir. Yani ne demek? Hücre zarı elemanlarını üretir. Doğru. Sadece ökaryot hücrelerde bulunur. Şimdi Golgi organeli sadece ökaryot hücrelerde bulunur. Diğerlerinde bulunmaz. Doğrudur. İnsanda tükürüğün salgılanmasında etkilidir. Evet, doğru. Cevap 1, 2, 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak. Aşağıda bir bitki hücresinde gerçekleşen bazı metabolik olaylar verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 numaralı tepkimelerin gerçekleştiği organeller aşağıdakilerin hangisindeki gibi olabilir demiş. Şimdi glikozlar nişastaya dönüştüğüne göre bu lökoplast olabilir mi? Evet, olabilir diyoruz. Yani kloroplastta da olsun hadi. Yani her zaman olmasa da amino asitten protein sentezi bir kere ribozomda gerçekleşir. Başka bir yerde gerçekleşmez. N tane nükleotitten RNA oluşuyormuş. Bu da nerede gerçekleşir? Yani çekirdekte gerçekleşir. Mitokondride, kloroplastta gerçekleşir. Bu durumda cevap B seçeneği olur.
Hücre zarından madde geçişini sağlayan 1-2-3 olaylarından hangileri sadece iki ortamın yoğunluğu eşitleninceye kadar devam eder? Yani bunlardan hangisi ya da hangileri diyor pasif taşıma yapar diyor. Yani pasif taşınmadır. Difüzyon evet bunlardandır. Aktif taşıma değil, fagositoz değil. O zaman yalnız 2'nin olduğu A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Difüzyon iki ortamın konsantrasyonu eşit oluncaya kadar devam eder, sonra durur. Mitokondri organelinde gerçekleşen olaylar ile ilgili 1, 2, 3, 4 verilen grafiklerden hangileri çizilebilir demiş. Organik besin azalır mitokondride. Doğru, çünkü solunum var. Karbondioksit miktarı artar. Doğru. ATP miktarı azalır demiş. Artacak. Oksijen miktarı artar demiş. Tam tersi azalacak. Yani 1 ve 2 çizilebilir. Cevap A seçeneği olacak. Aşağıda kloroplast organelinin şekli şematize edilmiştir. Buna göre X ve Y kısımlarında bulunan yapılar ile ilgili 1, 2, 3 eşleştirmelerinden hangileri doğrudur demiş. X kısmı yani granumlarda klorofil vardır. ETS vardır. Ribozom yok. Y kısmına baktığımız zaman Y kısmında DNA vardır. Ribozom vardır. Yani RNA da burada vardır. Ancak 3'ün üstünü çizmiştik. Cevap 1 ve 2'nin olduğu D seçeneği olacak. Bir hücrede 1, 2, 3 olaylarından hangilerinin meydana gelmesi hücrenin ökaryot hücre yapısına sahip olduğunu kanıtlar. Ribozomda protein sentezinin gerçekleşmesi prokaryotlarda da gerçekleştiği için bunun ökaryot olduğunu ispatlamaz. 2. Hücre bölünmesi için çekirdekte DNA replikasyonu. Evet, çekirdek varsa ökaryottur. Oksijenli solunumun mitokondri organelinde gerçekleşmesi, zarlı organel varsa, mitokondri varsa bu hücre ökaryottur. Evet, cevap 2 ve 3'ün olduğu D seçeneği olur.